Surf oynuyoruz. Ama altına on tane altın alırsam video biter. Ya da beş olsun. Evet, beş. Tamam. İlk önce şeyleri almamız lazım. Dur, yanlış. Arkadaşlar, reklamlar. Neyse. Ya zorunda mıyım bunu oynamak? Reklamlarda arkadaşlar çok zor gibi yapıyorlar ama bilerek yapıyorlar. Dürü. Happy happy happy. Ya ben senin reklamına Öf. Hadi başlayalım. Bir. Yok. Arkadaşlar, çok zor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yok, altı, yedi, altı. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, kaybettim.